Evet, şu anda Üçpınar, Kınalıada Üçpınar limanındayız. Buraya biraz sonra demir atacağız. Kavaleta hazır. İkazlı bekliyorum abi. Hazır mı?
Yok, bekle.
Yaklaşık 10 metrelik bir derinlik var. İstanbul Yeşilköy'den 10 mil uzaklıkta yaklaşık. 1 saat 10 dakikada geldik. Rüzgar sakin. Lewmar ırgatımız hazır. Kumanda kullanmayacağım. Direkt kaveletayı gevşetmek suretiyle bırakacağım. Kendi serbest ağırlığıyla. Delta 12 kilogram çapamız. Direkt dibe, umuyorum ki doğru bir şekilde oturacak. Üçpınar, Kınalıada. Kaç metre? Bırakayım istersen. Bırakayım mı? Kaveletayı gevşetiyorum. Fazla gelmiş olabilir. Değdi. Nasıl? Evet, şimdi tornistan veriyoruz. He? Saldım 20 metre. Şu anda tutmasını bekliyoruz tornistanla. Zincirimiz gerildiği anda kontrol edeceğiz. Biraz beklemekte fayda var. Tornistan hafif yükte tekne şu anda. Henüz gerilmedi. Bekliyorum. Evet, serbest düşme yöntemiyle Lewmar'ın kullanılışı bu şekilde. Evet, gerildiğini gördüm. Tuttu galiba. Tuttu mu? Gerildi. Gördüğünüz gibi gerildi. Biraz daha bekliyoruz. Kaç metre oldu?
Eğer fazla gelmişse normal ırgatın kumandasıyla biraz yukarı alabiliriz. Şu an için güzel gözüküyor. Maalesef hafif müsilajlar var. Güzel bir görüntü değil. Ama umarım daha da temiz olacak denizlerimiz. Üçpınar, Kınalıada Üçpınar Koyu. İstanbul Yeşilköy'e sadece 1 saat 10 dakika.